Yüreğim malına katıla katıla bir sözünü geçiremedim karına karına.
Son zamanlarda dinlediğim en iyi şey.
Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ula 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 bu hane bu terkeysun.
A I ile yapılan videolar biraz kötü olduğunda, biraz böyle eski teknoloji olduğunda ve gerçekten biraz ayırt edilebildiğinde ee, ben bunu okeyim. Çünkü böyle komik oluyor. A I tabii bu. Metallica'nın gitar vokali James Hetfield'ın suratını Davut Güloğlu'na entegre etmişler. <laughs> Hint müziği altyapısıyla Karadeniz müziği. Banger ya, inanılmaz bir şarkı. Davut Güloğlu'nun sonradan siyasete atıldığını biliyor muydunuz? Yeniden Refah Partisi'nden belediye başkan adayı oldu. Sonra seçildi mi peki? Düzce belediye başkan adayı olmuş. Seçilmedi galiba. Ya tarz progresif. Üstelik şöyle de bir şey söyleyeceğim. Yani Avatar'dan, işte hava bükücü falan, o Avatar'dan çok daha önce aslında klibinde su bükücülüğü yetenekleri sergileyen müthiş vizyoner bir klip yani. Adam bütün klip boyunca su büküyor. <laughs> Sürekli sürekli su büküyor oğlum herif. Baksana. <laughs> Mükemmel ya. Su bükebildiği kadar siyasette de e, başarılı olabilmiş mi? Maalesef. Maalesef. Davut Güloğlu'na su bükücülük kariyerinde devam etmesini öneriyorum şahsen ben. Müzik de değil bence. Direkt su bükücülüğünden devam ederse çok daha optimal bir hayat yaşayabileceğini düşünüyorum.